Yepyeni bir seriden hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen seneyi şampiyon olarak kapattık. Yönetimin ve bizim desteğimiz doğrultusunda devam etme kararı aldık. Bu sene tamamen odaklanacağımız şey tabii ki de Şampiyonlar Ligi.
Cepte kene yok, bir yolunu bulmalı.
Şampiyonlar Ligi'nde oynayacaksak Marcao'dan sonra çok güzel bir forvet almamız gerekiyordu. Gabriel Jesus sözleşmesi bitmiş boşta bir oyuncuydu. otuz yaşında ve iki yıllık sözleşme imzaladık. yirmi beş buçuk milyon piyasa değeri var. Haftalık otuz bin euro vereceğiz. Bakalım bizi Şampiyonlar Ligi'nde nerelere getirecek. Takımda sözleşmesi bitmeye yakın olan iki tane oyuncumuz vardı. Fontas ve Artega. Onlarla da ikişer yıllık sözleşme uzattık. Ve sezonun ilk maçı Gençler Birliği. Takım başta tutuk başlasa da hemen golü bulduk yirminci dakikada. Golün dışında çok sıkıcı bir maç olmuştu. Son dakikalarda sadece bir pozisyon kaçırdık. Ve maç böyle bitti. bir sıfır kazandık ilk maçı ama kötü bir oyun sergiledik. Sıradaki maçımız Süper Kupa'da Trabzonspor. Biz ligi kazandık. Trabzonspor Ziraat Türkiye Kupası'nı kazandı. Trabzonspor maçın başında biraz daha baskılı olan taraftı. Biraz pozisyon ürettiler ama defansta iyi, fena değildik. İlk yirmi üç dakika falan Trabzonspor'un baskısını ilk etapta kıramadık. Onlar bize göre daha çok yüklendiler. Fakat otuz dördüncü dakikada güzel bir hatamızda kaleciden seken topu Hogi güzel tamamladı. Tehlikeli atakta defansta bir hata yaptık ve penaltıya sebebiyet verdik. Ve Daniel Özkan da hata yapmadı. Penaltıdan topu ağlarla buluşturdu. İkinci yarı biraz daha istekli, biraz daha baskın taraf olan bizdik. Direkten dönen bir topumuz da oldu. Baskı sonucunda çok pozisyon üretemesek de Gabriel Jesus'un bireysel performansıyla ikinci golü bulduk. Ve maç bu golle noktalandı. Böylelikle sezonu kupayla başlamış olduk.
Türkiye milli takımından teklif geldi. Abi Türkiye'den teklif gelmediği sürece hiçbir milli takım teklifini değerlendirmeyeceğim büyük ihtimalle. O yüzden bunu da reddediyoruz.
Senin hayatın yalan, bu musun lan sen? Ha? Bu musun sen? Delikanlılığın bu mu? Geçmişin bu mu senin? Ha? Bir tane hayalin peşine gittin, beni de getiriyorsun arkanda.
Sıradaki rakip Kayserispor. Bomboş geçen bir kırk dakika sonra Kayserispor savunmamızdan seken topu ağlarla buluşturdu, öne geçti. Santra sonrası hemen cevap verdik. Güzel bir gol attı Gabriel Jesus. Kaliteli forvet harbiden başka oldu ya. İkinci yarı başlar başlamaz Jesus yine bir gol attı. Fakat kontrol elimizde olmasına rağmen Kayserispor beraberliği yakaladı. Kalecimiz kapattığı köşeden yedi golü. Ve bir daha karşılık veremedik. Bu maç berabere bitti. Sıradaki rakibimiz Başakşehir. Yani maçın daha onuncu dakikasında kalecinin yapacağı şu hata hiç aklıma gelmezdi. Yani çok da iyi bir kaleci aslında ama çok kötü açıldı. Golü yedik hemen. Maç boyunca Başakşehir daha baskın oynadı. Ortada geçen bir maç oldu ama gelen pozisyonları genelde onlar kullandı. Ve maçın sonuna doğru bir tane daha pozisyona girerek iki sıfır yaptılar. Yani üçüncü golü de atacaklardı neredeyse de artık koptuk tamamen maçtan. Ve bu maçı iki sıfır kaybetmiş olduk. Artık Başakşehir maçından sonra da ligde çok istediğimiz sonuçlar olmadı. Yani kafada gene bir soru işaretleri oluyordu. Oyuncular doğru mu? Biz yani ligde böyleysek Şampiyonlar Ligi'nde ne yapacağız diye tedirginliğim vardı yani. Sonra Göztepe maçına geldi sıra. Göztepe maçına hızlı başladık. Fontas uzaktan güzel bir gol attı. Daha sonrasında bir penaltı kazandık. Fontas onda da hata yapmadı ve golü attı. İlerleyen dakikalarda Göztepe cevap verdi. iki bir yaptı durumu. Ve çok dar bir açıdan yine kalecinin yiyeceğini beklemediğim bir şekilde golü yedik. iki iki oldu maç ilk yarı biterken. İkinci yarının başında biraz daha tempolu başladık. Genç yeteneklerimizle biraz baskıyı arttırdık ve e, Lopez bu maç forvette başlamıştı. Golünü attı. Ama peşine hemen yine çok e, ikinci gole benzer bir şekilde saçma bir şekilde gene saçma bir gol yedik. Neyse ki bu sefer biraz daha pozisyona girebildik ve dört üç öne geçtik. Göztepe maçını dört üç kazandık. Tamam dört gol atabiliyoruz ama üç gol de yedik yani sezon başından beri çok gol yemeye başladık. Yedek forvetimiz yoktu, arayıştaydık. on dokuz yaşında overall'ı güzel bir kardeş bulduk. Maliyeti biraz tuzlu, altı milyon euroya yakın bir bonservis verdik. beş yıllık sözleşme haftalık yirmi bin eurodan. Dedim ki sen Yedek forvet olacaksın. Önemlisin yani. Çok önemlisin demedim kendisine. Çünkü harbiden yedek forvetimiz yoktu. Az önceki maçta Jesus'u dinlendirmek için Lopez oynadı gencecik çocuk. Gerekliydi yani yedek bir forvet. Sıradaki rakibimiz Sakaryaspor. Geçen seneden beri en çok kullandığımız taktik aslında duran toplarda özellikle köşe vuruşlarından sonra takımın hızlı oyuncularla atağa çıkması, ileride de iyi oyuncuların topu bitirmesi ve bunu yaptık gene. Oyunun hakimiyeti bizdeydi. Soldan yana rahat geldik. Brandov ikinci golü kaydetti. Fakat Jesus'ta hafif bir sakatlık vardı. Yeni aldığımız forveti değiştirmek zorunda kaldık. Burada güzel bir ara pasıyla topla buluştu fakat sağ ayağı kötü herhalde yeni forvetimizin. Zaten sol ayaklı ama zayıf ayağına da kullanılabilir diye düşünüyordum. Daha çok pozisyona girdik, daha çok zorladık. Artık üçüncü pozisyonunda yeni forvette golünü attı Gonçalves. Yani şu anlık dinamik bir arkadaş olarak gözüküyor. Bakalım performansı nasıl olacak. Bitiriciliği biraz daha iyi olması lazım tabii. Gene hafif offside'ımsı bir pozisyon vardı. Fakat offside bayrağı kalkmadı. Oyuncumuz gene attı golü. Artık maç biterken de bir tane daha gol attı. İlk maçında hat-trick yapmış oldu. Yani ilk maçında hat-trick'le başladı. Bakalım sezon boyunca inşallah bu grafiği devam eder. Sıradaki rakibimiz Bodrum F K. Bodrum'un da ilk hata sağ kanattan geliyorlar ama ceza sahasında bir amatörlük yaptık. Penaltıya sebebiyet verdik. Enis Bardi de kolay kolay kaçıracak bir oyuncu değil, penaltıdan attı golü. Bodrum maça çok hırslı, çok istekli başladı ve çok saçma, aşırı saçma bir gol yedik. Yani ben FIFA'da kalecilerin şu pozisyonda çıkıp bir daha alamadığını hiç görmedim. En azından rakiplerde yani. Daha yirmi birinci dakika biterken defansta çok fazla açıklar vermeye başladık. Bodrumspor üçü buldu. İkinci yarıya çok geç atıldık. Ceza sahasında gibi bir penaltı kazandık. Basit bir penaltıydı. Gabriel Jesus hata yapmadı. Farkı ikiye indirdi. Hemen yedi dakika sonra güzel bir atakla farkı bire indirdik. Yüklenmeye devam ederken Bodrum savunması çok büyük bir hata yaptı ve yeni forvetimiz de güzel bitirdi. Tam dedim rüzgarı arkamıza aldık. Güzel bir geri dönüş yaparız. Abi Bodrum tık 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 güzel bir paslarla geldiler. Son dakika golü attılar. Maçta Bodrumspor'un dört üçlük galibiyetiyle sonlandı ve bence hak ettiler yani. Tebrik etmek lazım. Ve altıncı maçlar sonucunda on puandayız. on beş gol atmışız. Bu kötü bir şey değil yani. Fena değil bence. Ama on bir tane gol yemek yani akla mantığa sığmıyor. Ya defansımızda bir sıkıntı var, ya kalecimizde bir sıkıntı var, ya oyun sistemimizde bir sıkıntı var. Aslında baktığımız zaman kalecimiz yaşına göre çok yüksek overall'lı, çok güzel özellikleri var ama çok saçma yediği goller de var anlamsız bir şekilde. Defansta bir tane oyuncumuz çok ağır kalıyor. İsmini şu an tam hatırlamıyorum ama aşırı ağır kalıyor. Ama şu an takviye yapacak gücümüz de yok açıkçası. Maliyetli stoper de alamayız şu an.
Bakalım ilerleyen zaman bize neler getirecek. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.